Selamun aleyküm arkadaşlar. Ören Bacı'ya hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi huzurlarınıza renk renk lavanta çiçeği ile geldim. Birazdan hep birlikte yapım aşamalarına geçeceğiz inşallah. Lavanta çiçeklerimizi nerelerde kullanabiliriz arkadaşlar? Şapkalarda, atkılarda, çantalarda, bebek battaniyelerinde, patiklerde, yani yeleklerde de olabilir, kazaklarda da olabilir. Değişikliği her zaman severim. Yani kullanmak istediğiniz örgü üzerinde her örgüde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ben 4 çiçek yaptım lavanta. Her birini biraz farklı yaptım arkadaşlar. Biraz sapını şu şekilde uzun yapmak isterseniz 32 zincir çekersiniz arkadaşlar. Şimdi birazdan yapım aşamasında söyleyeceğim. Eğer ki sap görünmesini istemiyorum diyorsanız bakın şu şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki sapını biraz kısa yaptığınızda kesip şöyle arkaya verip dikebilirsiniz. Az önceki göstermiş olduğumda şunda sapını ben o şekilde yaptım arkadaşlar. Gayet hoş, güzel oldu. Evet. Evet, şimdi malzemelerimizi sayalım arkadaşlar. Makasımız 80 santimden biraz fazla. Ben iki katı ipi birleştirip 4, yani 4 ipliği şu şekilde saydığımızda 1, 2, 3, 4 ipi birleştirdim ve fiyonklarımızı da dikmek için iğnemiz hazır ettim arkadaşlar bunları. Şöyle iğnemi hazır edeyim de birazdan karam gelebilir, <laughs> ipi dolaştırabilir. Ben daha önce 2 tane yaptım arkadaşlar. Örme tekniğimiz aynı yine. Dediğim gibi eğer ki biraz saplı olmasını istiyorsanız arkadaşlar 32 zincir çekebilirsiniz. Şu şekilde Sapı biraz kısa olsun diyorsanız 26 zincir çekeceğiz. Kullanmış olduğum tığımda artık tığım tuta tuta, yani öre öre arkadaşlar, üzerindeki sayılar silindi. 2.175. Evet, bu arada karam <laughs> yine geldi. Kusuruma bakmayın arkadaşlar. Odaya katamıyorum çünkü bana aşırı derecede düşkün. Odaya kattım mıydı sinir oluyor, bağırıyor. Ben de <laughs> dayanamıyorum sesine. Yani dayanamıyorum dediysem şöyle, vicdanım sızlıyor, içim rahat etmiyor. Çünkü bana aşırı derecede düşkün. Evet. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyorum arkadaşlar. İpimi önce bir kilitliyorum tığımla. Kilitledim. Kilitlediğim zinciri saymıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Bu arada arkadaşlar zincirimizi çok bol çekme, pardon, çok sıkı çekmeyelim. Orta şekilde, yumuşak bir şekilde çekelim. Bu arada arkadaşlar tırnaklarımı kestim. <laughs> Biraz dipten kesmişim, törpüleyemedim. O yüzden kusuruma bakmayın. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 20. 26 zincir çekeceğim arkadaşlar. 21, 2, 23, 24, 25, 26. Evet. 26 zincir çektikten sonra arkadaşlar 1, 2, 3. zincire batıyorum, teline sık iğne ile bağladım. Şimdi tek tek her bir zincire batarak 18 tane bu şekilde arkadaşlar sık iğne yapacağım. 3, bakın, 4, 5, 6 ve 7. Benim uğurlu rakamım. 7. Bakın her bir ilmek tenlerine şu şekilde batıp 18 tane sık iğne yapıp gelelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 18 tane sık iğne yaptım ve şimdi zincirlerimin bitimine kadar kaydırma sık iğne yapacağım. Her bir yine zincir aralarına batarak sıra sonuna kadar kaydırma sık iğne yapıyorum.
Evet, sonuncuyu da yaptık. 1 2 zincir çektim ve ipimi normal bir şekilde kestim ve sabitledim iyice. Şimdi arkadaşlar diğer sarı renk ipime geçiyorum. Bir defa dolayıp ipimi sabitledim ve bakın şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Şu alttaki başlama noktamız, üstteki de bitiş noktamız. Zincirin arasına batıyorum arkadaşlar. İpimi de aldım. Yuvadan çıkardım ve 1 2 zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Aynı yuvaya 6 tane ikili trabzan yapacağım arkadaşlar. 2 3 4. Evet. Bu arada ipimi hemen kesiyorum ki arkadaşlar arada kaybolması için. 4 5 ve 6. 6 tane trabzan yaptım arkadaşlar. Bakın tığımı ipimden çıkarmıyorum. Hemen şu batmış olduğum 1 2 3 tersinden batıyorum ve bağladım. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya yine ikili trabzan eşliğinde 6 tane trabzan yapacağım. 3 4 5 ve 6. Tekrar kamera. 1 2 3. Bakın diğer batmış olduğum sık iğneyi de sayıyorum. 1 2 3. 1 2 3. zincirin arasına batıyorum arkadaşlar. Bağlıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yine ikili 6 tane trabzan yapıyorum. 3 4 5 ve 6.
Hemen yine 1, 2, 3 tersten batıyorum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3. Üçüncü zincirin arasına batıyorum ve bağladım. 2 zincir çekip tekrar ikili trabzan yapıp 6 tane devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar 5 tane yapmış olacağız. Yani hem sağda hem solda 5, 6, 1, 2, 3. Üçüncü sık iğnemin arasına batıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Yine aynı yuvaya 6 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar şimdi arka sıraya batarken arkadaşlar ipimizi tığımızda bu şekilde bol bırakmayalım. 1, 2, 3. zincir arasına batıyorum. Bağladım ve tekrar 2 zincir çekip yine altılı trabzan. Arkadaşlar bu arada korktum. Çünkü ayaklarımın dibine gelmiş, ellerini uzatmış. Ben de dedim bu kara şey niye kıpırdıyor. 3, 4, 4, 5 ve 6. İpimin teni kaçtı. Tekrar yine 1, 2, 3. 1, 2 zincir çekiyorum. Bu arada ipimin üzerine oturdu arkadaşlar kara. İp yerde hareket ediyor. O da zannediyor ki ben onunla oyun yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar 1, 2, 3. Bakın ipim tığımın üzerinde. Şu şekilde de döndürüp de batmıyorum arkadaşlar. Bu modelin özelliği o. 1, 2, 3. Üçüncü zincirin arasına batıyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Aynı yuvaya yine 6 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5 ve 6. Sanırım biraz daha yapmam lazım. 1, 2, 3. Evet. Tekrar 1, 2, 3. zincirimin arasına batıyorum. Bağladım. 2 zincir çekiyorum. Ve aynı yuvaya yine altılı trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. Eğer ki yanlış yaptıysanız arkadaşlar veya yanlışımızı nasıl bulabiliriz derseniz bakın 1, 2, 3. Hemen karşıya geliyor zaten ikinci çiçeğimiz. 1, 2. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şöyle 1, 2, 3, 4. Böyle dörtlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Tabii hani biraz daha ufak yapmak istiyorsanız. Evet. Şimdi 1, 2, 3. Üçüncü zincirimin arasına battım. 2 zincir çektim. Aynı yuvaya 6 tane trabzan. 3, 4, 5 ve 6. Evet, bu şekilde arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Karşı taraf 5. Şimdi sağ taraftaki son çiçeğimizi yapacağız. 1, 2, şöyle 3 oluyor. Şeyi sık iğne saymadım. 1, 2 sık iğne ile birlikte 3. deliğe, yani 3. yuvaya batmış olacağız. 3, 4, 5, 6. Bir daha bakalım arkadaşlar kaç tane çiçeğimiz olmuş.
Evet, bakın kendiliğinden geldi. Yani düzeldi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Sağ ve soldaki çiçeklerimiz 5. Ortadaki çiçeğimizle birlikte 6 arkadaşlar. Yani ortadaki çiçeğimizi saymıyoruz. Sağ ve soldaki çiçeklerimiz 5'er tane. Eğer ki ortadaki çiçeğimizi de sayarsak 6 tane çiçek yapmış olacağız. Birdenbire bir iç çekme geldi arkadaşlar. 1, 2. Hemen ikinci yuvaya batıyorum ve 1, 2 zincir çektim. İpimi kestim arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldu. Ön ve arka kısmını da hiç fark etmiyor arkadaşlar, kullanabilirsiniz. İpimi saklayayım. Şöyle şu aralardan tığımın ucunu geçiriyorum arkadaşlar. Trabzanların aralarından geçiriyorum. Dur oğlum. Evet, ipimi saklamış. <laughs> Oyun istiyor arkadaşlar. Odaya katmam imkansız arkadaşlar. Gerçekten odaya kattım mıydı acayip bağırıyor. Benim de zoruma <laughs> gidiyor tabii. Odaya katamıyorum kendisini. Evet. Bakın lavanta çiçeğimizin sarısı oldu arkadaşlar. Şimdi bütün zaten çiçeklerimizin yapım aşamaları aynı arkadaşlar. Şimdi ipimi şu şekilde kestim. Yakabilirsiniz de arkadaşlar. Ben çakmağımı biraz uzun yere katmışım. Uzak yere daha doğrusu. Hemen yaktım. Ve şu şekilde şekil. Dur oğlum. Ne oğlum ne? Şekil <laughs> vererek kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Evet. Bakın. Şu şekilde saplarının uç kısmından dikeceğim arkadaşlar.
İpimi düşürdü yere. Neyse ki ipimle işim kalmadı. Evet. Şu şekilde ayarladıktan sonra arkadaşlar birazdan şimdi iğnemi alacağım. İyi ki yani iğne elimdeyken gelmedi kara. Yoksa bir sakatlık çıkaracaktı. Evet. Hemen şu orta kısmından batıyorum arkadaşlar. Mümkünse ucu sivri iğne kullanın arkadaşlar. Bazıları hani kalın oluyor ya, patik dikerken o tür iğne ile dikmeyin. Çünkü batışları rahat olur. Evet, şu şekilde her birinin aralarından geçtim. Çok da sıklaştırmayın arkadaşlar. İlla ki yani düğüm olacak. Evet, birkaç defa böyle dikelim ki sağlam olsun arkadaşlar. Bir daha gidelim. Evet. Şimdi arkadaşlar fiyonkumuzu yapacağız. Bir saniye geliyorum. Fiyonkumuzun yapımı da gayet kolay ve basit arkadaşlar. Ben ufak fiyonk yaptım. Sizler istediğiniz boyutta yapabilirsiniz tabii ki. Fiyonkumu şöyle göstereyim. Bakın gayet hoş, <laughs> güzel bir zarif oldu. Böyle sade fiyonkumuz var. Şu fiyonkumuzun ortasına da inci de dikebilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış bir şey. Evet, 80'den biraz fazla bir ip ayarladım arkadaşlar. Ve iki ucu birleştiriyorum. Tabii evinizde herhangi bir birilerinden yardım alarak yapabilirsiniz. Bu şekilde kıvırıyorum arkadaşlar. İyice bir kıvıralım. Evet, ben bu kıvırma işini bitirdikten sonra döneceğim arkadaşlar. Evet, kıvırma işimiz bitti arkadaşlar. İki ucu birleştirdim. Şu şekilde bıraktım. Böyle bir Zincir gibi elde oluyor. Eğer ki biraz daha büyük yapmak isterseniz ipinizi biraz daha büyük alırsınız. Dediğim gibi evinizde yardım alarak yapın arkadaşlar. Şu an ben evde tek yalnız olduğum için karşı taraf şöyle parmaklarını şu şekilde tutarsa arkadaşlar fiyonk yapmanız daha kolay olacak. Ben hani alternatif, yani kolay bir fiyonk yapmayı gösteriyorum size. Şu şekilde. Zaten şu fiyonk işlerini pek beceremiyorum. Hani dediğim gibi yanımda biri olsa arkadaşlar size hani daha kolay göstereceğim. Diyelim ki karşınızda yani çocuğunuz, oğlunuz, eşiniz vesaire kızınız varsa parmağını şu şekilde uzatsın arkadaşlar. Uzattıktan sonra şöyle ya arkadaşlar, iki parmağımın üzerinde göstermeye çalışayım. Şu şekilde alttan geçirerek düğüm atıyorsunuz ve şu şekilde fiyonk oluşuyor. Ben hani <laughs> karşımda biri olmadığı için yapamadım. Evet. Şimdi fiyonkumuzu aldık elimize arkadaşlar. Hemen diktiğimiz bölümün üzerine bu şekilde dikeceğiz. Diktikten sonra lavanta çiçeğimiz tamamdır, hazırdır. Evet. Zaten dikimini de biliyorsunuz arkadaşlar. İpimiz tek katlı ve kendi renk olduğu için görünmeyecek. Ama dikerken dikkat edin, şu şekilde dikmeyin de arkadaşlar şu uç kısmı görünmesin. Maksadımız şöyle ortalamalı ortayı bulup bu şekilde dikip böyle dikelim arkadaşlar. Hani dikip de videomun uzun olmasını istemiyorum. Evet, bu şekilde. Ben dikip geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben diktim geldim. Görmüş olduğunuz gibi lavantalarımız da hazır, bitti. Dediğim gibi her türlü örgü ve nakışlarınızda aksesuar olarak rahatlıkla kullanabileceğiniz güzel bir süs arkadaşlar. Bu arada benim oğlan <laughs> kudurdu yine karam. Onun oyun saati. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Sizleri seviyorum efendim. Kanalıma destek olup abone olursanız ücretsiz, zil butonuna da tümüne tıklarsanız tüm yapmış olduğum videolarımdan anında sizler haberdar olursunuz efendim. Şimdilik şen kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.